Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Bir işimiz vardı da dayı senle. Az bakıver böyle.
Bakalım da ne oluyor? Ne bu haliniz gençler?
Uzatma da kes şu kelepçeyi.
Kimsiniz lan siz? Haydut musunuz? İndir o silahı.
Sıktırtma kendine, kes şu kelepçeyi.
Uzamasın dayı, canın yanmasın. Hadi.
Tamam uzat. Kıpırdatmayın.
Elin kaymasın. Yoksa benim de parmağım kayar. Tatsız olur. Oh be, hadi kes şunu da.
Oh be.
Aferin dayı.
Defolun gidin şimdi dükkanımdan. Çıkın dışarı.
Tamam ya, tamam gideriz. Kızma.
Çıkın dedim.
Kesin polisi arayacaktı.
Artık zor arar.